Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün Joy oynayacağım da farklı farklı 2-3 kahraman oynama planım var. 3'ü süreye göre ayarlarız. 2'yi oynayacağız da 3 konusunda emin değilim. Şimdi pikleri birazcık sıkıntılı olabilecek pikler. Asla ama asla geri düşme hakkına sahip bile değilim. Parçalarlar bizi. Popol kolay lokma ama <laughs> diğer kimi keseceğiz bilmiyorum. O yüzden dediğim gibi önde olmam lazım. Bakalım hayırlısı. Allah utandırmasın. Ve sizler de hoş geldiniz. Beğeni atarsanız tatlı bir durum olabilir. Şuradan şuraya. Onu çünkü aldılar zaten orayla. O yüzden hiç uğraşmaya gerektiren bir şey yok. Burada Popol ne girmiş abi? Aegis girmişse de az önce atmıştır diye düşünüyorum. 4 değilim. Güzel. Hemen burayı it. Biraz altın alırız buradan. Geliyorlar ama bu arada. Az daha güme gidiyordum. <laughs> Az daha güme gidiyordum. Allah korusun. Ne yapıyorsun lan? Çık lan. Doldurdu canını ya resmen geri. Yuzongumuz. 4 olsaydın hacı. Tamam. Bir tek agresif oynayacağız. Karim'le taşlaştır girmiş ha. Allah akıl fikir versin bu taşlaştırda tank oynayanlara ya. Benim diyecek başka bir şeyim yok. Aa, bende kalacak lan. Hocam orada ne oluyor? Oğlum bu çar misillemeyle büyük tehlike ya. <gasps> Elim kaydı, Allah kahretmesin. Hem de kendimi gösterdim. Tüh. Hele yediğimiz alta bak ya. Güzel. Ölecek ölecek. Öldü ha işte yani. İlla bunu mu basalım? Vallahi kesiyorsanız kesersiniz. Hadi lan. Vur lan. Adamsın, güzel. Arkadaşlar ne oyun oldu ya. Bismillah dur. Nasıl bir başlangıç yaptık? Çok iyiydik ya. Güzel güzel de. Dur. Hataya kaçmadan. Uzun uzadıya burada gerçekten iyi iş çıkardım da. Düşmeyelim ya. Hemen şuraya yeteceğim. Hemen buraya yeteceğim. Sonra bakalım. Kaplumbağaya girerler mi? Buraya geliyorlar mı? Konsantre bitecek bunu kestiğim zaman. Sen tehlikede olabilirsin.
Agam kaplumbağa ne halde? Burada bir şey yok. Ver bakalım bunu. Bunu alıyorum. Ultiyi atacağım tabii ki de. Güzel. Kardeş sen tehlikedesin. Allah için dikkatli ol.
Custodian of all future and joy.
Değdiremedi yeteneği. Tamam. Aç buradan kuleyi. Saldırmak isteyebilir ama saldırırsa ölür mü? Az daha kesiyordu ya. Allah Allah. Fred'in gerçekten orada base attığımı falan mı sandı acaba? He he gel gel he. Gel gel. Oo! Nasıl ya? Oğlum ben dalga geçiyorum adamla. Oğlum sen ruh hastasısın ya. Ben olsam ben de keser miydim? Herhalde keserdim de. Of. Ya sen bittin oğlum. Ya bunu da alacak. Uyu uyu ayakta öyle gez öyle orada. Gez gez hiç bakma buraya bunu kesti mi kesmedi mi falan diye. Popol koridoru ne halde? 2450'ye 4K. Oo, Clint'imiz hakkını vermiş. Arka.
A blessed Leonin will be the blessing upon Leonin.
Dolduracak canını. Seni keseceğim. Sen bundan sonra benim tek hedefimsin oğlum. Ölmüyor. Nasıl çıkacağım? İyi, kimse yokmuş burada. Güzel, en azından bunu base'e postaladık.
Always been an odd one.
Tamam, güzel güzel. Buna kafayı takmasaydım büyük ihtimalle burayı açamazdık. O burayı deflerdi onun canı oraya inmeyeceği için. İyi ki kafayı takmışız. Sen bundan sonra benim hedefimsin oğlum. Seni kesmem aslında çok mantıklı değil ama Popol haricinde zaten kesebileceğim bir tek sen varsın. Diğerleri için birazcık zamana ve kaynağa <laughs> ihtiyacım var.
I am
Tamam. Yukarıda Popol. Oo, Clint'i kesti ya. Nasıl kesiyor?
a blessed Leonin will be the blessing upon Leonin.
<laughs> Güleyim mi ağlayayım mı şimdi bu durum başıma geldiği için? Ben burayı iteceğim. Popol Atlantis mi başlamış? Nereden can çalma kırıklığı aldık biz?
I could use
Almamış olmamız lazım. Yanlış mı gördük acaba?
Neyse bunu bir alalım. Fredrin bence gitmiştir. Çünkü bu bölgede herhangi bir kaynağı yok. Buraya saldığını düşünüyorum. Buna pençe atmayacağım. Hocam. Heh. Yapma. Şimdi Popol üstteki ormanı kesiyor büyük ihtimalle de. Ya ne kadar önde ve harika ilerliyordum. Kendimi düşürdüğüm hale bak ya. Tamam. Faydamız olsun bari. Güzel. Ulan Kadita. Gözümü o kadar Kadita'ya kesmeye bürüdüm ki. Yani şu an bana hata yaptıracak ya. Yat lan aşağı. Tamam, içim soğudu arkadaşlar. İki tane iyi oyunda atayım şuna. Sonra gidelim. Popol yine yukarıda şov yapıyor. Hı? Ne yapacağız Popol'u? Kardeş parlayan asa mı koyalım diğer iteme? Aa bak adam aşağı gidiyordu zaten. Göz göre göre kuleyi verdik. Neyse Kadita artık gözümde değil. Sadece Kadita'ya dikkat edeceğim bir oyun oynayacağım şu andan itibaren. Parlayan asa mı koysak? Güzel can yenilemeleri, kalkanları falan filan var ya. Videoya beğeni at. Güzel. Öleceğini anladığı için şu ulti bile açmadı. Keşke açsaydı. Şimdi evet arkadaşlar. Lord'a var 40 saniye. Şu anda Lord'a bir şekilde oyun yapacağız. Aslında gayet de öndeyiz ama o istediğim hasarı falan çıkartabilecek miyim ondan emin değilim. Aslında adalete de dönmek mantıksız değil. Ama sanki Popol yukarıdan bir tık fazla mı beslendi diyeceğim. Yok, aslında hala da çok öndeyiz ya. Saldırın lan o zaman. Girin lan bunlara. İşte benim sıkıntım şu. Kimi keseceğim? Hani Popol'u kestik bulursak. Başka? Şimdi bekliyor galiba. Sen burayı bir it bakayım. Ha, aşağı gitmişler. Lord'a girelim mi? Selamünaleyküm. Gel lan. Nereye kaçıyorsun? Kadita nerede? Bekle, bunu alma. Bunu alma da ben buradan yük toplayayım be adam ya. Geliyorlar arkadaşlar bu arada. Hadi be. <laughs> Adam yukarıya çalım attı bana. Adam yukarıya çalım attı, şimdi bende ulti de yok. Gerçi burada devam edecekler mi bakalım. Devam ediyor. Saldırdılar.
I'm the bearer of the blessing.
Gel gel gel. Bu olmadı mı zaten? Lord bedava Lord. Güzel. Al şimdi burayı. Pençem yok. Vuracaksınız. Ya Popol. Ya çocuk ruh hastası gibi koridor ittiriyor ya. Hala devam ediyor bir de. Geliyorum lan sana.
You were in a puddle, right? The family.
Bam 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 bam. Bir de parlayan asam yoktu, sen dua et. Hadi şimdi bas parlayan asayı. Şeyi bas bir daha aygısı maygısı. Bak bakayım kalkanlar nerede kalıyor. Yuzong'u kestiler. Maalesef. Yuzong'umuz yattı aşağıya. Şu orman benim çok işime yarayacak. O şu anda kurtarıcım. Lütfen onu kesmeyin. Oradan sekeceğim, size geleceğim.
Blessed Leonin will be the
<laughs> Lan öldün lan yine. He? Aç burayı. Herhangi bir hedefi yok. O yüzden o Lord benim bir işime yaramayacaktır. Burayı açıyorum. Sonra çıkıyorum. Oo, 2-1. 2-1 öne geçtim. Kadita. Şimdi seni bir daha kesmek zorunda kalacağım. Ne yapacağım? Kardeşim üzdün beni ya. Benim şimdi seni kesmem lazım bir kez daha. Of. Anlık adam taşlaştırma attı. Bir şey attı orada. Son yeteneği kullanamadım. İkinci yeteneğin son kullanımını kullanamadım. Onu kullanamayınca da ulti güçlenmedi. Çok az vurduk ya. Parlayan asayı koyduk. Adalete gidiyoruz. Şimdi kış tacı çok tercih etmek istediğim bir şey değil. Neden? Yani oraya kanat falan koyarım ya. Ya da dilek feneri olur bu arada. Çok tanklar. Evet dilek feneri olabilir. Şimdi acaba neredeler? Kadita'yı unutmamakta fayda var. Değil mi? Bir de benim şu anda bunları asıl hasar etemem. Adalet birazdan daha başka bir seviyeye geçecek kahraman. Dur. Şu itemi o yüzden hemen bir an önce bitirmek lazım. Dur bakalım. Var. Güzel güzel güzel. Bitiyor şimdi adalet. Bunu kestiğim anda bitmiş olacak.
Leonin exclusive?
Kadita'dan korkuyorum ya. Bir ölürsem oyun gidebilir. O yüzden bir dikkatli olayım. Şu dilek fenerini ver. %8 mi vuruyor bu artık? %8 vuruyor. Bekleme sürem de var. Mana bir işimize yaramaz. Kadita nerede? Güzel. Kadita'yı görmek çok önemli bizim için. Pozisyon mu alacak buradan?
2-2. Güzel. Lord var. Güzel. Lord var. Gel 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 gel. Ben direkt Lord'dayım. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Güzel. Şimdi dilek fenerini bitiremeyiz. Ulan ceza yedik. Şurayı kesmeseniz ya. O orman bana valla lazım. Benim oraya yük toplayıp girmem lazım. İçeriden yük toplama imkanım sıfır. Alma alma alma. Allah aşkına anla ya. Alma adam alma. Buraya şimdi gitmek... Ha, change midi gitmiş. Ya arkadaşlar şu oyunun en basit taktiklerini yapmayın. Lan dili götürdü, ne oldu? Lord onlara yem oldu. Aa! Şu köşeye kadar gel. Yok ediyorsun oyunumuzu ya. Buraya itmeyeceğim. Bekle mid gelsin. <laughs> İt. İt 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 it. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk ulti at ulti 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 ulti. Şey ulti at. Minyonlar ulti at lan. İtini kesek adamın da. Hadi güzel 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 güzel. Güzel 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 güzel. Kadita bekliyor. Yok çok iyi. Çok iyi. Taşlaştırılı Carmilla. Aynen aynen. Aynen. Taşlaştır Akai. Taşlaştır Carmilla. Aynen. Beklemiyordum böyle bir hasar lan. Fredrin'e ne kadar da fazla vurdum. De bitti oyun zaten ya. Güzel. Çok daha etkileyici bitirebilirdim bu oyunu. Ama müsaade etmediler. Kim mi müsaade etmedi? Tabii ki takım arkadaşlarım. Rakip mi sandınız? Saçmalamayın. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Ay ay. Bakalım bir hasar tablosuna. Neler varmış, neler olmuş. Neler bitmiş. İstanbul Global 64 Clint'imiz varmış. Bam bam. Türkiye 22 Lucas'ımız varmış. Türkiye 20 Popol'umuz varmış. Balıkesir Carmilla'mız varmış. Bacım taşlaştırılı Carmilla oynama. Aklını başına al. Varsa böyle Mia, işte Matrix, misilleme alabilirsin. Yoksa takım arkadaşların varsa belki canlandır alabilirsin. Hiç olmadı ışından alırsın. Hayatını yaşarsın.
Lütfen. Lütfen. Rica edeceğim. Hadi bakalım. Çok alakasız bir pick ama bir elde Faramis oynayacağım. Glo'yu görünce bir alayım oynayayım dedim. Canım çekti açıkçası. O yüzden aldım geldim. Şimdi şöyle bir dizilim aldık. Ayak belki büyülü tılsım erken yapsam diyeceğim de. O da olmaz ya. Bu yine alan hasarını fazla fazla vuruyor. Güzel. Bence şu elemana direkt gidelim. Bunda ne var? Işından var. Takasa girsene. Vur. Vur. Birader. Hani ölmene değdi mi? İlginç. <laughs> Güzel. Ama nasıl öldün ya? Vallahi çok kötü öldün yani. Hiç gerek yoktu böyle bir şeye de. Neyse canın sağ olsun diyeyim bari. Ne diyeyim yani. Kızacak halimiz yok. Ne yapalım, adam öldü işte. Çaldırma lan. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Oo! Aman Allah'ım, neye şahit oldunuz lan siz? Oo! Oo! Oğlum o adam 4. O adam 4, o adam 4. Hocam kaç. <laughs> Yeteneği atmıyorum lan. <laughs> Kardeş niye milyonumu alıyorsun? Sebep ne yani şu anda buradasın? Niye buradasın yani? Sebep? Amaç? Alamadım lan geri. Adam yetenek atmıyor arkadaşlar. Öldü. Vur. Ulan çok güzel combo atıp çok güzel hasar çıkartıyorum ama. Kanka. Ama sen yine beni sattın burada ya. 4 de değilmişsin ki. Bir de öldün mü? Of. Çok kötü oldu ya. İyi iş. Umursa. Bugün niyeyse bir video çekemedim. Kaç günden sonra ilk defa 6'yı geçtirdim yani. Geciktirdim. Hiç modumda değilim. Ne oluyorsa olsun hiç umurumda değil. Oynuyorsanız oynar kazanırsınız, oynamıyorsanız kaybedersiniz. Parlayan asa bitsin de. Adam açmıyor yeteneği.
Güzel. Bastım ultimi de. Hacı bunun ultisi de kaç saniye ya. Diğer adam niye ölmedi bu arada ya? Gloo da mı öldü? Valla onda kill vardı biliyordum zaten. O yüzden dedim flashlayayım. Flashlamasam da bu arada şey olacaktı. Kardeş kendi hatana bir kere üstünlüğü verdim bu adamlara. Ağlamayacaksın. Delikanlı gibi oyun oynayacaksın. Bak yukarı tarafı bir daha bir kapatabiliriz ha. Gel benimle. Sen kötü girdin ama ya. Biz burada ölecek miyiz? Oo, nereye aldı? Öldün zaten abi. Ben de öleceğim galiba. Ölmedim. Bir de minyon kaçırdık bir tur yani. Hiç gereksiz yere. Adam atmıyor artık yetenekleri. Onu da bekleyecek halimiz yok yani. Yetenek atsın diye. Kardeş sen neden buradasın ya? Valla ben anlamadım ya. Sen niye buraya geliyorsun? Biz sana geldik. Sen enayi gibi öldürttün kendini. Bruno'ya baskın attık yani. Hem flash'ımı aldım bir de senin canın gitti yani. Bir anlamı da kalmadı oyunun. Ya kendince şey mi? İntikam mı alıyorsun yani? Bana yardım etmediler. Yo ettik. Sen değerlendiremedin yani. Kimse de senin bekçin değil burada yani. Başında bekleyemeyiz senin. İşimiz var, gücümüz var. Vur. Ormanın kendine hayrı yok. Sen ne anlatıyorsun? Baskın mı istiyorsun bir de? Orada kim var? Hı. Oğlum ne biçim vuruyorum lan? Of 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 of. Tamam. Yeteneğini açtığın anda öleceksin. Ölmeyecek. Kurtardı paçayı. Hih! Ah tamam, onu yememem iyi oldu bu arada.
Oynayalım buraya. Şu minyonları bir tur bir kapat. Of. Kitap mı başlamış? Başlamamış aslında da. Nasıl bu kadar iyi şey yaptı? Defleyebildi burayı. Kesebilmesi lazım. Maalesef. Kötü ölümler yaşıyoruz ya. Bir de orta koridor. Ya abi gidiyorsa gitsin. Vallahi dediğim gibi yapacağım bir şey yok. Elimden oradan geçmez. Haber bekliyor orada. Tamam. Onu da kes. Vur buna. Hepimizi de kesemez herhalde birader yani. He zahmet he. Bir zahmet. Abi onu atmak zorundayım. Ona yakalandığımız anda maalesef. Öldüm galiba. Oyunda ADC'miz yok ki ya. Of of. At base. At base at at. Valla job yerine daha etkili şeyler çıkabilirim ya. Kristal adaleti yapalım da. Kan kanatta ve daha fazla işime yarayabilir. Ya job tabii ki işime yarar. Ondan bahsetmiyorum da. Bilmiyorum ya. Ya dilek feneri yapsam acaba Glo'ya tek atar mıyım? <laughs> Atar mı lan acaba? Öldü. Güzel. Kanka sana ulti atmaya değmez. Onda ulti yok da öldük. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. %30 kısaltıyor. İyi, sıfır yapmıyor artık bunu o zaman. Bu ne zaman değişti lan, ben bunu hiç bilmiyorum. Hiç oynanmıyor ki Faramis ya. Çok nadir. Ben oyunlarda hiç görmedim. Bu sezon. 600-700 maç attık. Ne denk geldi ne duydum ne gördüm.
Kardeş. Sen tehlikelisin. Ama bizim ADC'siz bu işi yapmamız mümkün değil. Tipe baksana ya. Maalesef. Maalesef. ADC diff değil. Oyunda ADC yok zaten. Yani diff demen için yine bir varlık göstermesi lazım. Yani diff'in de bir anlamı var yani. Ama yok öyle bir şey yani. Ev bebe dolu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Mecbur. Ne vurdum Glo'ya? Ah be. Glo'nun canı off. Yok lan o değilmiş ki. Hadi la. Of. Boom. Güzel. Hacı gördüğüm en kötü Granger olabilir ya. Toparlar oyunu belki de. Ne zaman ve nasıl? Asıl soru bu. Dur patlama gitmesin daha. Var bir dakikası. Boğazım neden kaşındı? Tamam buraya patlamayı verebiliriz.
What wouldn't I give up for the formula of life?
Adaleti ver. Lord gidiyor mu? <laughs> Lord nerede? <laughs> Lord gidiyor mu ha? Güzel. Yeteneğim açık olduğu için yanıma gelir gelmez o yetenekten hasar aldı ve yattı aşağıya. Anlıyorum. Vallahi ben ölmeyeyim diye yaptım. Onu zaten öldürtme gibi niyetim yok. Çünkü onlara hamle yapacağını bilmiyordum yani rakibin. Benim hasarın garibanlığı. Acaba vurabileceğim bu kadar ya. Vallahi. Üzgünüm yani. Ben de öldüm. Ve 28 saniye gibi bir bekleme süresine sahibiz şu anda. Yok ya. Bu ADC. Diyebileceğim bir şey yok ya. O da onu kesti, o da onu kesti. Bam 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 ve bitti. Evet arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Herkesin kötü günü olabilir. Bu arkadaşların da belki öyle bir gündür. Allah'a emanet olun. Selamette kalınız.